Herkese merhabalar. Temmuz ayı burç yorumları için beraberiz sevgili yükselen yengeçler. Bakalım bu sıcak yaz günlerinde nasıl bir gündem sizi bekliyor olacak. Şimdi 22 Temmuz'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda, sizin birinci evinizde. Dolayısıyla odağınız, dikkatiniz tamamen kendinizde. Belki kendinize yeni bir kıyafet, saç, baş, yeni bir dış görüş ya da dış maskeniz, yani hayata bakışınızla alakalı değiştirdiğiniz ya da odaklandığınız farklı konular olabilir. Venüs ve Mars da Aslan'da sizin ikinci evinizde. Para kaynaklarınızda iki türlü enerji var. Hem şanslar var, orada Venüs Aslan ve Mars Aslan var. Hem de biraz belki para giriş çıkışında bir artma var. Belki biraz lükse harcamanız var ya da belki bir para girişi var ama belki para geldiği gibi gidiyor. Ya da belki çok emekle kazanılan bir para var. Mars orada belki bir rekabetle kazanılan bir para var. Ama lütfen harcamalarınıza dikkat edin. Orada Venüs Aslan size belki abartılı ya da nasıl bir şekilde öderim enerjisiyle daha fazla para harcatıyor olabilir. Lütfen temkini elden bırakmayın. 10 Temmuz'da Yengeç'te bir yeni ay var. Bu sizin birinci evinizde ve kendinizle alakalı bir yenilik. Belki kaç zamandır yapmak istediğiniz ya da almak istediğiniz ya da değiştirmek istediğiniz bir dış görünüş vardı. Bunu belki bu yeni ayla beraber gündeminize getirebilirsiniz diye düşünüyorum. 11 Temmuz'da Merkür'ün de Yengeç'e geçmesiyle çok hareketli olacaksınız. Kendinizi çok akıllı, çok böyle zihinsel olarak daha meraklı, daha konuşkan, daha hareketli bir enerjide olacaksınız. O Merkür sizin birinci evinizde sizi böyle daha kıpır kıpır ve daha genç, daha entelektüel bir enerji verecek. 22 Temmuz'da Güneş Aslan'a geçiyor ikinci evinizde ve odağınız artık para ve kendi değerleriniz olacak. Kendi yetenekleriniz, oradan kazandığınız paralar ve maddi kaynaklarınızı daha çok düşünüyor olacaksınız. 22 Temmuz'da aynı gün Venüs de Başak Burcu'na geçecek 3. evinizde. O zaman ne olacak? Yakın çevrede güzel keyifler, uyum. Orada Venüs Başak'ın verdiği güzel saf bir enerji var. Hizmet odaklı bir enerji var. Mükemmelliyetçi bir enerji var ama lütfen eleştiri ve fazla detaya girmekten de dikkat edin. Çünkü Venüs Başak çok hizmet odaklı, çok çalışkan, çok böyle gerçekten saf bir enerjiyi anlatır. O Venüsyen enerjiyi, yani sevgiye, aşka bakışı çok saf bir şekilde yaşar. Ama biraz eleştiri ve fazla detayla bu güzel enerjiye de bozmamaya dikkat edin, olur mu? Ve orada yakın çevreden güzel bir romantik ilişki de olabilir. Arkadaş çevre değil de daha yakın çevreden güzel belki bir romantik konularda şanslarınız da olur diye düşünüyorum. Venüs orada size bu romantik enerjiyi verir diye düşünüyorum. 24 Temmuz'da Kova Aslan hattında bir dolunay var. Bu sizin 2-8 hattınızda olacağı için para konularında ya da başkalarından gelecek paralar konularında ya da belki bir miras, bir vergi ya da borsa konularında bir hasat alırsınız. Yani orada beklediğiniz bir para vardır bir türlü gelmeyen ya da belki bir kredi vardır, bir miras ya da nafaka, her neyse parayla alakalı sizin kendi kazandığınız para ve başkalarından gelen kaynaklar, paralarla alakalı bir konuda bir hasat, belki bir karar alırsınız ya da bir şey görünür olur, kararsızsınızdır ama dolunayın ışığıyla size böyle tepsiyle sunulur o sistem tarafından. 28 Temmuz'da da Merkür Aslan'a giriyor ikinci evinizde. Artık para konusu daha fazla gündeminize gelecek. Belki eğitime çok daha fazla para harcayacağınız ya da eğitim konularından para kazanacağınız bir dönemde olabilir. Şimdi orada belki satış, pazarlık, ticaret konularından para kazanma daha çok gündeminize gelebilir. Şimdi Merkür Aslan'da çok muhteşem, çok vizyoner ve çok dramatik ve yaratıcı çalışır. Orada ama biraz böyle ben merkezci ve emir veren bir enerji de olabilir. Dolayısıyla para konularında hani katı ve biraz abartılı bir tutum içinde de kendinizi bulabilirsiniz. Ama çok da yaratıcılık, para konularında çok da yaratıcı düşünebileceğiniz, vizyoner düşünebileceğiniz bir zaman da gelir diye düşünüyorum. 28 Temmuz'da Jüpiter Retrosu hala devam ediyor. 18 Ekim'e kadar bu retro devam edecek. Fakat orada Kova'ya geldi ve sizin 8. evinize geldi. Zaten siz bu sene 8. ev dediğimiz başkalarının kaynakları, miras ve başkalarından gelen paralarla alakalı sınavlara tabi tutuluyorsunuz. Hem Satürn orada ama şanslarınız da var çünkü Jüpiter de orada. Dolayısıyla orada belki ertelenen, ötelenen bir kredi vardı. Onun haberi tekrar gelebilir. Belki bir miras konusu vardı, bir türlü çözülemiyordu. Bu retroda belki o konuya tekrar bakıp tekrar başka bir pencereden bakmanızın fırsatı verebilir. Belki daha okült, daha mistik konulara ilginiz daha da fazla artabilir. Çünkü retrolar daima bize verilmiş fırsatlardır, iyileştirme fırsatlarıdır. Belki orada bugüne kadar çözemediğiniz şeyler bu retroda tekrar iyileştirmek için önünüze gelebilir diye düşünüyorum. Ve ayı kapatırken 28-29 Temmuz'da Mars-Jüpiter karşıtlığı var. Şimdi Mars 29 derece Aslan'da olacak. Jüpiter de 29 derece Kova'da olacak. Ve oradaki Mars Regulus denen çok kıymetli bir kraliyet yıldızı Perslerin kraliyet yıldızı, sabit yıldızıyla kavuşumda olacak. Şimdi bu Regulus sabit yıldızı sizin bir kere para evinizde ve orada gerçekten çok büyük zenginlik, güç, başarı veren bir kraliyet yıldızı bu. Ve fakat bu kraliyet yıldızlarının her zaman bir bedeli vardır. Eğer siz size verilen gücü, başarıyı, zenginliği layığıyla düşünmezseniz, layığıyla kullanmazsanız ve başkalarını ezerseniz, bunu intikam ve kin duygularıyla beslerseniz sizi alaşağı eder. Dolayısıyla sizin 2-8 hattında yaşayacağınız bu Mars-Jüpiter karşıtlığı belki başkalarının kaynaklarıyla ve sizin kaynaklarınızla alakalı risk alma, fethetme, meydan okuma, ben yaparım enerjisiyle sizi böyle abartılı bir harcama, abartılı bir belki bir borcun altına girme, belki böyle bir şövalye gibi davranma enerjisi verip sonra üzülmeyesiniz diye ben bu videoda bunu söylemek ihtiyacındayım. Her videoda bu Mars-Jüpiter karşıtlığını tek tek anlattım. Özellikle bu inanç savaşlarıyla alakalı da bir enerji. Bu özellikle sizin gibi düşünmeyenleri küçümsemeyi de anlatan bir enerji. Ve lütfen çok dikkatli olun. 29 dereceler çünkü bıçak sırtı dereceleridir, analitik derecelerdir. Dolayısıyla aşırı özgüvene, aşırı riske, fethetme enerjisine karşı temkinli olun. Çok çok sevgiler.